Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni yeni kupa yolu güncellemesine biraz bir bahsedeceğim. Brawl Stars'ta kupa yolu sezonu düzenlemesi diye başlıyor haber. Şöyle açayım da. Şimdi ya, habere gelin, dur. Şu ücretsizleri de alayım da. Bütün tekliflerin zaten bok gibi olduğunu herkes biliyordur. Mega Crow var lan. Neyse. Habere bir bakalım. Kupa sezonu düzenlemesi yakınına geliyor. Yılın o zamanı geldi. Yine tüm sistemi baştan sona düzenleyeceğiz. Bu sefer odağımız kupa sezonu sıfırlaması. Mevcut sistemdeki ana problemler ne? Burada neden bu sistemin e, sıkıcı olduğunu, sevilmediğini anlatıyor. Bir, birinci madde, sistem gereksiz derece karmaşık ve eğlenceli değil. İkinci sebep, ayrıca ödüller berbat. Doğru söylüyor. Üçüncü madde, oyuncuların en sevdiği savaşçıları kullanmamasına neden oluyor. Çünkü bir noktada bu savaşçıların geliştirmek çok zor oluyor. Doğru söylüyor. Mesela benim Mortis'im gibi. Ayrıca yüksek kupalı maçlarda eşleşme, eşleştirme süresi çok uzuyor. Aynen öyle. Yeni sistemdeki hedefleri sistemin daha basit olması bile daha olmasa bile daha net ve eğlenceli hale getirmek. Aa, tamam, bu basit olmasa da eğlenceli olmasını sağlayacakmış. Ara sıra o oyunlara kolaylık sağlarken rekabetçi, rekabetçi oyuncular için daha anlamlı bir oyun sunmak. Tamam, bu da iyi olabilir. Oyunu daha ödüllendirici ve böyle o oyunu daha ödüllendirici ve böylece daha cazip kılmak. Tamam, bu bu kitleyi arttırabilir. Yüksek kupalı savaşları oynamanın getirdiği stresi azaltmak. Mesela ben Mortis'te çok fazla stres yapıyorum. Bu sefer çok değişiklik yapılacak. Önceki sistem sistemi yenisiyle karşılaştırmak çok karşı, karşılaştırmak zor olabilir. Ama özetle yeni kupa sezonu sisteminin anlaşılması daha kolay ve ödüllendi-, ödüllendirici olmasını amaçladık. Hem de oyunu şu ankinden daha fazla emek vermeniz gerekmeyecek. Aa, şimdi aa, bir, bir dur. Tamam, geri geldim.
Şimdi birinci maddeye bakarsak artık toplam elli kademe var. Bu ebesinin ama. En üst kademenin adı maksimum. Vay be. Bir savaşçı maks maksimum kademeye ulaşmak için bin kupaya ihtiyacınız olacak. Bruh. Yeni sistemde her yirmi kupada bir kademe atlayacaksınız. Tamam, bu iyi. Kupa kazan kazanımı ve kaybı yeni sisteme, sisteme daha iyi uyacak şekilde ayarlanacak ve bin kupanın altında altında hatalara daha fazla esneklik tanınacak. Sadece de bin yüz kupanın üzerinde kazandığınız çok kupa kaybetme kazandığınız kazandığınızdan çok kupa kaybetmeye başlayacaksınız. bin yüz. Oh. Kupa sezonu Brawl Pass sezonu aynı zamanda başlayacak ve bitecek. Tamam. Artık aylık olacak kupa sezonu sıfırlaması her zaman tüm savaşçılar bin kupayı sıfırlanacak. Eh, tamam, bu, bu iyiymiş. Bin, binden az kupalı savaşçılarda sıfırlama olmayacak. Bruh. Peki bin kupaya ulaştıktan sonra ne olacak? Bin kupa el, bin kupa elde edince mümkün olan en yüksek kademeye, yani maksimum kademeye ulaşacaksınız. Ee, tamam. Binden sonra alacağınız kupalar sayılmaya sayılmaya devam edecek ama bunlar artık sezon kupası olacak. Ve yeni ve yeni bir ve kutu kutu aynen kanka. Kupa kutusu doğru kupa kutusuna doğru ilerlemenizi sağlayacak. Bu kutudan aşağı aşağıda ayrıntılarıyla bahsedeceğiz. Tamam. Kaçıncı madde lan bu? Tamam, üçün kaçıncı oğlum bu? Üçmüş. İlk seviye kupa kutusu toplamda en az bin beş yüz kupa, kupası olan herkes aç, herkese açılacak açılacak ancak kutunun seviyesini yalnızca bin kupayı aşan savaşçılara ilerletebilirsiniz. Yeni ödül kupa kutusu. Bruh. Çok renkli ya. Evet, yeni kutumuz var. Artık her sezonda mücevher yerine bir kupa kutusu kazanacaksınız. Okey, kupa setini kutu as kupa aynen. Kutu hasretini bir nebze gidermeye çalışmışlar. Aa, üzgünüm, yemek yiyorum da okuldan yeni geldim.
Birinci madde, kupa kutusu bir savaşçıyı bin kupaya ulaştı, ulaştırdığınızda ve toplam bin beş yüz kupaya ulaştığınızda açılacak. İkinci, bin kupa, bin kupadan sonraki kupalar artık sezon kupası olarak adlandırılacak. Sezon kupaları kupa kupa kutusunun seviyesini yükseltecek. Kupa kutusunun beş seviyesi olacak. Küçük, büyük, mega, omega ve ultra. Ultra. Kutu ne kadar büyük olursa aldığınız ödüller de o kadar güzel ve fazla olur. Burada şeyleri var. Kaçıncı madde bu? bir, iki, üç, dört. dört. Kademe yükseltme ödülleri kaldırıldı ama endişelenmeyin. Yeni sistemin yeni sistem sayesinde önceye kıyasla daha çok mücevher kazanacaksınız. Tamam. beş. Kupa kutusunun kutusunun içinde çoğunlukla görsel ürünler olacak. Bunların arasında garanti bir kostüm olacak ve kutunun seviyesine göre gizemli, efsanevi ya da hiper şarj bir kostüm ve elmas çıkabilecek. Elmas da çıkıyor. Oo, hepsinin olacak. Aşağıdaki görsellerden ayrıntıları görebilirsiniz. Şimdi birinci seviye şu yeşil olan galiba. Birinci seviyede bize sıfır. Sıfır da veriliyor, veriliyormuş bu. Ben herhalde bu on, bu ondan alacağım. Zaten bu şeyler, nasıl desem, şu üç kutu neredeyse ilk Brawl Stars, Brawl Stars yıllarındaki kutulara benziyor. Dördüncüsü zaten Omega kutu. Kutuların kaldırıldığı sezonun. Ama son sonundaki yirmi tık attı. Oha. Hadi on altıyı tamam anlarım da yirmi tık attı ne oğlum? İçinden ne çıkabilir? Birinci kutudan Ender kostüm. İkinci kutudan Süper Ender. Üçüncü kutudan da Süper Ender. Ee, ee, şu Omega kutuya ve sondaki kutuya kutu bize destansı kostüm veriyormuş garanti olarak. Kenjo Priorities. Düşebilecek enderlikler. Birinci kutu ender, ikinci kutu Süper Ender, üçüncü kutu Süper Ender ve destansı, dördüncü kutu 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 destansı ve gizemli. Oha, son kutu destansı, gizemli, efsanevi, hiper şarj. Hiper şarj kostümler bedava beyler. Diğer imkan imkanı olan ödüller: elmas, mücevher, X P.
Ee, profil simgesi, sprey ve rozetler. Tamam. Peki bu seviyeye ulaşmak zor değil mi? Evet, yüksek seviyelerde kutulara ulaşmak zor ama bugün oyna, oynadığınız kadar oyun oynasanız bile öncekinden daha fazla ödül kazanacaksınız. Yeni sistem sistemde beceriye daha çok önem verilecek. Ah be, beceri. Bende, bende öyle bir şey yok sanki. Her sene, her, herkesin en sevdiği konu. Eşleştirmede bazı değişiklikler yaptık ve yaptık ama bunların çoğu bin kupa savaşı pası sonrası için. Bin, bin savaşçı kupası sonrası için. Tamam. Birinci madde. Eşleştirme savaşçı kupalarını dikkate alarak benzer kupa sayısındaki oyuncuları eşleştirmeye çalışacak. İnşallah. İkinci. Bin kupa savaş Bin savaşçı kupasını geçen oyuncuları tümü aynı eşleştirme havuzunda top olacak. Boğazımda kaldı lan. Yemek boğazımda kaldı oğlum. Şuradaki D ne? Buradaki D ne? Kesin bu Genie Bro ha. Kesin bu Genie Bro. Bir sağ çık. Tamam, bunlar eşleştirme havuzunda olacak. Bu sayede yüksek kupa savaşı eşleştirme, eşleştirmelerin daha kısa sürmesi sağlanacak. Üçüncü madde sadece değil. bin yüz savaşçı kupasının üzerinde, üzerinde kazandığınız çok kazandığınızdan çok kupa kaybedeceksiniz. Bruh. Aynı olsa ne, ne olacak oğlum? Kazanma serileri kupa artışının daha adil olması için her savaşçıya özel olacak. Oo, her savaşçıya özel seri. Maç serisi. Sonuncu madde kazanma serisi rekoru profilde gösterilmeye devam ede gösterilmeye devam edecek. E yani de değişti amına. Peki bu sistem bin savaşçı kupasından son, sonra sıradan oyunculara per profesyoneller aynı havuzda mı olacak? Evet ama profesyonel oyuncuların sayısı sıradan oyunculardan, oyunculardan çok daha az. Yani eşleştirmede karşı, karşılaşmaları mümkün olsa da ender görülecek. Aga hayra geliyormuş karşımıza, sikildik beyler. Karşımıza hayra gelse sikildik.
Neyse. Liderlik tabloları. Tamam, bunun liderlik tablosu var. Siz okuyun artık, benim dilim yoruldu. Ben biraz bir bekliyorum. Artık okur, okursanız okuyun. Ve videoyu duraklatın. Peki düzenlemeden önceki kupa rekorları ne olacak? Bunlar başkası başkası ve bu rekorları geçene kadar yukarıdaki bahsettiğimiz tüm zamanlar, zamanlar liderlik tablosunda kalacak. Ne? Bir tek şuradaki şey var. Bir de şey var ya. Ya savaşçı özel Maxi. Önceki başarılar. Oo, bunu mu kazanacaklar? Görüşürüz. Yani burada tamam. Kısacası artık bizim nefret ettiğimiz kupa sistemine bir çeki düzen veriyorlar. Artık benim gibi Mortis, Shelly, Colt, Mike veya artık yirmi beş rütbe karakteriniz varsa bunları kasmaktan artık usanmayacaksınız. Oyun, o, oyun size bu karakterleri daha çok oynamanızı tavsiye ediyor. Neyse, videoyu fazla uzatmayacağım, zaten yemek yiyorum oğlum. Görüşürüz, bay bay.